Mine? Senin ne işin var burada? Ne güzel olmuşsun sen böyle ya. Kim davet etti söyle bakayım, aramızda kalacak merak etme.
Eh, Ali Haydar Hoca davet etti. Yani ben de bir anlam veremedim ama.
Vay. Ali Haydar hocama bak be.
Elçin bu arada geldiğin için tekrar çok teşekkür ediyorum sana. Böyle birazcık gizli işler çevirmiş gibi oldum ama Ali Haydar Hoca'nın rehberinden numaranı buldum. Çat diye aradım yani. Ama Ali Haydar Hoca çok sevinecek seni gördüğüne.
Haberi yok mu hala?
Yok, yok. Ee, şimdi durumu kritik bir baba oğul hasta var, onunla uğraşıyor. Ama mesaj attım. Beni kırmaz, mutlaka uğrar. Çok büyük sürpriz olacak ya <laughs> Ali Haydar Hoca'ya. Dans edelim mi? Hadi gel. Biraz da annenle dans edelim.
Gelsin bakalım. Nasıl sürpriz neymiş görsün.
Azra.
Selam.
Selam.
Sonunda gelebildin kızım ya. Bize yetişebilmen için hızlanman lazım.
Ya kızlar, Mert'i gördünüz mü?
Acildeki hemşire Mert'i mi?
Hı.
Azra saçmalama. Hemşireyle çıkıyorum deme sakın.
Çok ayıp, çok ayıp. Mert, Mert bir saniye bekler misin? Çok özür dilerim, yanlış anladın.